Hamidiye Su biliyorsunuz bin dokuz yüz iki yılından bu yana çeşmelerden, sakalarla, damacanalarla İstanbul halkının su ihtiyacını karşılıyor. İstanbul'un değeri bir marka. Hamidiye Su yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide de Ankara'da ilk meclis kurulduğunda da vardı ve o coşkuyu o zaman da İstanbul halkıyla paylaşan bir İstanbul'un değeriydi. Bayramımızın yüzüncü yılında özel bir etiket tasarımı yaparak yüzüncü yıl vurgusunu ve bu bayramın çocuklara Mustafa Kemal Atatürk tarafından emanet edildiğini e, etiket üzerine yansıtarak e, çocuklarımızın bayramını kutluyoruz. Hamidiye e, doğal kaynaklarıyla İstanbul'un e, içinden, kendi içimizden bizim kendi suyumuz ve e, bu tesisler e, son yıllarda yapılan modernizasyon çalışmalarıyla gerçekten en modern makinelerde elde emeden e, sağlıklı, ambalajlı e, ve lezzetli doğal kaynak sularını bizlere sunuyor. Bu bugünlerde, bu sağlık konusunun bu kadar öne çıktığı bugünlerde çok değerli. Dolayısıyla biz de e, diyoruz ki İstanbul'da e, Hamidiye suyuna her zaman ulaşabilirsiniz.